Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve altcoin'ler hakkındaki son durumu inceleyeceğiz. Neler olabilir, piyasanın yönü nereye gidiyor, bunu nasıl anlayabiliriz gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım bu videoda arkadaşlar. Öncelikle şu trend line'ımızı yaklaşık olarak 26-27 Ocak'tan beri takip ettiğimiz trend line'ı altına kırdık ve kapatmalar da yaptık arkadaşlar. Bu çok kötü oldu ve altına kırdığımız için burada sert düşüşler gelmeye başladı. Ve aynı zamanda şurada kısa vadeli bir dönem için daralan üçgen formasyonu da oluşmaktaydı. İki taraftan eşit şekilde daralmıştı bu yapı ve bir yere doğru kırılacaktı arkadaşlar en sonunda. Kırılım şuradan gerçekleşseydi Bitcoin'i biz yeni hedefinde 60.000 civarlarına kadar görebilirken kırılımın buradan gerçekleşmesi, evet tam olarak oradan gerçekleşti. 40.360-40.400 civarlarına kadar Bitcoin'i geriletebilirdi açıkçası. Yani Bitcoin'in şu an için ilk hedefi 40.460 civarları olarak formasyon hedefi olarak burayı gösteriyor arkadaşlar. Şu an için şöyle söyleyebilirim. Bitcoin RSI 30'dan yeniden bir tepki aldı gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar bu tepki şu an için zayıf bir tepki. Eğer ki bu tepkiyi biz nasıl güçlü olduğunu anlayabiliriz. Bitcoin'in yeniden şu kırdığı trendline'ın içerisine atması lazım. Yani 49.000'in, yani bir 49.000'de gelmesi lazım. Orada bir kapatma yapması lazım. Yeniden şu üst bandı denemeye başlaması lazım ki biz yeniden yükseliş trendine girdi diyebilelim ve üst bandı da kırarsa zaten hedefimiz belli. Yeni rekor kıracağını size söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bir de ne söyleyebilirim? Günle veya şuradan Ribbon'a da bakalım. Ribbon'dan da desteğimize bakalım. Evet, bakın tam zaten söylediğim gibi desteğin tam altına denk gelmekte. Tam desteğin üstüne denk gelmekte. 49.100 civarlarına gelmekte. Biz en azından 49.000'de bir kapatma yapmamız lazım. Yeniden buraları denememiz lazım ki bu trendin içerisine girdi diyebilelim arkadaşlar. Buradan red yerse dediğim gibi hedefimiz yaklaşık olarak 40.000'e kadar gözükmekte maalesef arkadaşlar. Bir de isterseniz Ribbon'a kapatalım. Bollinger Band'ından bakalım. Bollinger Bandı da evet. Bollinger Bandı da tam olarak bu trend line'ın hemen biraz altına gelmiş. 48.700 civarlarında gösteriyor da. Yani şu trend line'ın içerisine girmemiz lazım kısa süreli için arkadaşlar. Günlüğe baktığımız zaman günlükte o da RSI 50'den şu an için red, yani RSI 50 arasında gidip geliyor açıkçası. Ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Onu da çizeyim size. RSI 50'den büyük ihtimal şöyle bir hareket yapacak. Yani şöyle bir hareket yapacak. Döndüm imajı verip şöyle bir şey bekliyorum ben.
Yani şuradaki tabloyu oluşturabiliriz diyorum ben arkadaşlar. Burada RSI 50'den biraz döndüm imajı verebilir bugün kapanışında. Ama ben tam olarak dönüş yaşadığımızı halen düşünmüyorum. Dediğim gibi izlenmesi gereken seviyeleri sizlere söyledim açıkçası arkadaşlar. Şuradaki RSI 50'yi tutamaması, yani buradan bir tepki gelecektir büyük ihtimal. O tepkinin büyüklüğünü de şöyle bakalım sizlerle birlikte. Yaklaşık olarak 47.000'i dener belki bugün. 47.000'i denerse yeniden 47.000'de ben bir düşüş geleceğini düşünüyorum. Burada shortçular büyük ihtimalle ağırlıktadırlar ama en büyük shortçuların ağırlık olduğu yerde 48.800 civarlarındadır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kırdığı trendi yeniden deneyip çat diye aşağı doğru kırılabilir bugün arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak hedefimiz şu kanalı göstermek istiyorum sizlere. Pardon. Evet, bunu kapatalım. Şu kanalı sizlere göstermek istiyorum. 41.800 ile 40.000 aralığında bir hedef var burada arkadaşlar. Bu aralığa gelirse ben Bitcoin almayı düşünüyorum açıkçası. Alt destek hedeflerimiz de 38.000 ile 37.000 aralığında. Ben buraya geleceğini pek düşünmüyorum. Gelirse buradan da toplarız ama altına inerse artık bizim için ayrı sıkıntılar. Ayı sezonu geldi mi gibi sorularınızın cevabı orada aramaya başlayabiliriz açıkçası. Altcoin'ler için de maalesef ki durumlar aynı. Altcoin'ler Bitcoin'in düşüşünden, sert hareketlerinden etkileniyor. Aşağı yönlü olan sert hareketlerinden iki olarak etkileniyor, yani iki çarpan olarak etkileniyor. Tabi aralarında sıyrılan olanlar oluyor. BNB gibi. BNB'yi bir sonraki birazdan videomda anlatacağım. Yeni bir video çekeceğim BNB için. Onda da destekleri konuşacağız arkadaşlar. Söylemek istediklerim bunlar. Kendinize dikkat edin. Kendinizi üzmeyin. Elbet düzelecek bu piyasa yani. Bu piyasada kaybeden olmadı uzun vadede. Bir ay önce alanlar, 42 binden alanlar şimdi 42 bine gelsin de alalım diye bekliyor yani. Anladığınız üzere bir ay sonra da belki 80 bine çıkacak. Artık 55 bine 57 bine gelsin diye biz dua edip bekleyeceğiz. Onu gösteriyor arkadaşlar. Bu yıl kripto paraların yılı olarak gözüküyor. Onun için kendinizi üzmenize gerek yok. Sadece sabırlı olun, uygulamayı silin. Bir ara bakmayın yani bu hafta düşüş gelebilir, daha sert düşüşler. Kendinize hakim olamıyorsanız uygulamaya bakmayın. Silin bir şekilde. Kendine hakim olanlar bu piyasada, sabırlı olanlar kazanacak, kazanmaya devam edecek. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.